Survivor'da bu hafta elenen Mehmet, elenirken takım arkadaşı olan Yunus Emre'nin cebine ne soktu? Ortaya atılan iddialar doğru mu? Ortalık bayağı bir karışacak gibi gözüküyor. Acun Ilıcalı bu duruma ne diyecek? Bakın takım arkadaşı olan Yunus Emre'nin cebine neler koymuş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen yarışmacı maalesef ki Mehmet oldu. Arkadaşım Mehmet bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni sebebiyle birlikte yorumlara yazabilirsin. Mehmet'in elenmesi herkesi bir hayli üzdü. Çünkü Survivor'da içinde kötülük olmayan, gülüp, eğlenip iki tarafla da gerçekten çok iyi anlaşan tek bir yarışmacı vardı. O da Mehmet. Fakat Yunus Emre ile araları bayağı bir farklıydı. Bunun sebebi ise Yunus Emre ile birlikte ikisinin de yedekten gelmiş olması. Birlikte yedeklerde mücadele ettiler. Aynı odada kaldılar. Ve mücadelelerine birlikte Survivor'da devam ettiler. Durum böyle olunca da gerçekten aralarındaki dostluk diğerlerine nazaran bir hayli daha fazlaydı. Ondan sonra Mehmet zaten en sert ve en duygusal vedayı Yunus Emre Karabacak ile yaptı. İşte tam o anda ortaya bir iddia atıldı. Zaten izleyenlerin de görmüş olduğu üzere Mehmet'in eli Yunus Emre'nin yan cebine doğru gitmişti. İşte burada şöyle bir iddia ortaya atılıyor. Yunus Emre'nin cebine Mehmet bir not kağıdı bırakmış. Not kağıdında ise bazı sırlar ve Yunus Emre'nin arkasından konuşan bazı isimler yer alıyormuş. Mehmet bunu yarıştığı esnada söylemeyerek kimsenin hakkına girmek istememiş. Fakat yarış bittikten sonra Yunus Emre'nin kimlere dikkat etmesi gerektiğini, kimlerin arkasından konuştuğunu ve şampiyonluk olması için neler yapması gerektiğini Mehmet hepsini tek tek yazarak Yunus Emre'ye verdi söyleniyor. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.